Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Şu an hayatınızda çok uzayan bir şey var. Konu. Birle bir şeyi çok tartışıyorsunuz. Çok kavga ediyorsunuz. O uzatıyor, siz uzatıyorsunuz. Buna bir türlü çözüm bulamamışsınız. Ama siz hiç merak etmeyin. Buna bir çözüm bulacaksınız. Yani o aranızdaki sıkıntıyı, stresi tamamen ortadan kaldıracaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ailede mi, işte mi, özel hayatınızdaki kişiyle mi sıkıntınız var? Bu durumu merak etmeyin, toparlıyorsunuz ve çözüyorsunuz. Çünkü bu konu sizi çok yormuş arkadaşlar. Merak etmeyin, toparlayıp çözeceksiniz güzel insanlar. Burada iki tane ağaç var. Bu iki ağaç koruyucu meleğiniz sizin. Zamanında ekmişsiniz, ekmişsiniz. Şimdi bu ağacı mükafatını, karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Çok güzel, özel bir ağaç çıkmış hayatınızda, onu söyleyeyim size. Yani ektiklerinizi biçeceksiniz. Hani korkmayın, yok ekiyorum, karşılığını alabilir miyim, karını alabilir miyim? Alacaksınız. Yaralı olduğunuz konular var. Siz onlardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani böyle yaralısınız. Bir türlü kurtulamamışsınız ama merak etmeyin. O yaralı olduğunuz konulardan siz kurtuluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Burada iri yapılı, orta boylarda esmer bir adam var. Orta yaşlı bir adam. Elinde kocaman bir kılıç çıkmış. Size güç getiriyor. Yani işinizle, kariyerinizle alakalı bu adam size çok güzel bir güç getirecek. Yani siz çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Sonunda o gücü inşallah da kazanacaksınız dostlarım. Sizinle uğraşanlar geri çekiliyor.
Sizinle kim uğraşıyorsa o geri çekiliyor arkadaşlar. Siz o kişiden kurtuluyorsunuz. Dediğim gibi kim uğraşıyorsa ondan tamamen kurtulacaksınız ve kafanızda rahatlatacaksınız dostlarım. 5 ya da 10 hafta içerisinde biraz daha kendinize geliyorsunuz. Böyle kendinizi topluyorsunuz, kafanızı topluyorsunuz. Bunu 5 ya da 10 hafta içerisinde siz yaşıyorsunuz. Size uğur getirecek biri var biliyor musunuz? Size uğur getirecek, şans getirecek burada biri var arkadaşlar. Uğrunuz da şansınız da hiç merak etmeyin. Sizin tamamen artıyor arkadaşlar. Yani uğrunuz da artıyor ve şansınız da artıyor dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada çıkmaz olduğunuz bir sokak var. Hani bir türlü ilerleyemiyorum diyorsunuz. Ama ilerleyeceksiniz. Bu çıkmazın içinden kurtuluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yolunuzda dikenli yollar var. Ayağınıza takılan taşlar var. O taşları siz tamamen ezip geçeceksiniz güzel insanlar. Elinizde kocaman bir çiçek görüyorum ben. Birine hediye mi alacaksınız? Bilmiyorum ama bu çok yakınızdan birine o çiçeği götürüyorsunuz. Çok mutlu olacak. Yani sizin adınıza bayağı bir mutlu olacak. Çok güvendiğiniz birine bir şeyler anlatıyor musunuz? Anlatmayın arkadaşlar. O da gidip başkasına anlatıyor. O yüzden kimseye güvenmeyin. Kimseye de hiçbir şeyinizi anlatmayın arkadaşlar. Bir gün dost olur, bir gün düşman olur. Burada şöyle söyleyeyim. Kafanıza konacak bir duvak var. Bu duvak çok güzel çıkmış ama. Yani böyle kafanıza konmuş, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir duvak. Çok da muhteşem <clears throat> çıkmış arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Çok düşünüyorsunuz. Düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Hani bir şeyleri bir çözmem lazım, halletmem lazım diyorsunuz ama bir türlü halledememişsiniz. <laughs> Halledeceksiniz ama arkadaşlar. Bu kadar çok tempolu çalışmaya hallediyorsunuz. Yüreğinize sakladığınız biri var sizin.
Kalbinizin tam ortasında duruyor. Onu saklamışsınız ama artık ortaya çıkartacaksınız. Diyorsunuz evet ben onu sakladım ama bir ortaya onu çıkartmam lazım diyorsunuz ve çıkartacaksınız da arkadaşlarım benim, onu söyleyeyim size. Yani sakladıkça kendinize daha çok zarar veriyorsunuz. O yüzden hiçbir şekilde artık hiçbir şeyi saklamayacaksınız. Çünkü saklaya saklaya kalbiniz, yüreğiniz bayağı böyle bir heba olmuş, öyle diyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz tam dibinize bitecek istemediğiniz kişi. Sizin tam dibinize bitiyor. Siz onu istemiyorsunuz. Bu da tam dibinize bitiyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. İstemediğin kişi yanında biter derler ya, aynı onun gibi. Siz çok koşturuyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bunların karşılığını, mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Ama burada size çektirmiş biri var. Yani ben bundan illallah geldi, bıktım. <coughs> Bana çok çektirdi diyorsunuz. Şimdi vicdan azabı çekiyor bu kişi. Yani hem çektiriyorsun hem üzüyorsun. Ama sonra da vicdan azabı çekiyorsun. Bu olmaz. Bu kişiyi siz reddedeceksiniz. Evet, çıkacak karşınıza. Üzgün bir şekilde ve bu kişiyi siz reddedeceksiniz. Bence de reddedin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kendinizle alakalı koşturduğunuz işleriniz var. Yetiştiremiyorsunuz. Böyle o kadar çok, o kadar çok koşturuyorsunuz ki oraya koştur, buraya koştur. <coughs> Bir türlü böyle bir hani yetiştiremiyorum diyorsunuz. Ama merak etmeyin, artık siz yetiştireceksiniz arkadaşlar. Ve üstesinden de geleceksiniz. Yani bu kadar çok koşturmacanın üstesinden bir bir teker teker de geleceksiniz. Etrafınızda sinsi gözler var, yakalamam lazım diyorsunuz ama yakalayacaksınız. İki kişi var burada. Biri bayan, biri erkek. Bayan esmer, hafif dalgalı saçları var. Orta boylarda genç biri. Erkek de böyle bir iri yapılı ama kafası vücuduna göre zayıf, saçları biraz böyle kalabalık, böyle yoğun saçları var. Esmer bir adam. Sizinle yaşıt bu da. Bu iki kişinin siz çok fazla gözüne geliyorsunuz. Onu diyeyim size.
Siz çalışıp çabalayıp bir sınava gireceksiniz. Bu sınavı da siz ne yapıp ne edip kazanacaksınız arkadaşlar. Yani bir türlü bu sınavı kazanamadım, edemedim diyorsunuz ama hiç merak etmeyin. Bu sınavı üstesinden geleceksiniz ve kazanacaksınız da dostlarım. Çalışan demir pas tutmazsa çalıştıkça, çabaladıkça pas tutmayacaksınız. Ama sizin böyle pas tutmanızı isteyenler de var. Yani çalışmamanızı isteyenler de var. Çünkü neden? Siz onları geçmek istiyorsunuz. O sizi yarış, aman o yenmesin. O yüzden kim ne yarışı yapıyorsa yapsın, umurunuzda bile olmasın. Yani gerçekten de öyle arkadaşlar. Hayalinize ulaşıyorsunuz. Yani sizin çok güzel hayalleriniz var, planlarınız var, hedefleriniz var. O hayallerinize, hedeflerinize siz ulaşacaksınız dostlarım. Çok böyle bir koşturuyorsunuz. Yeter ki işimi gücümü halledeyim. Hani geleceğimi düşüneyim. Geleceğime adım atayım diyorsunuz ve geleceğinize adım atacaksınız ve çok da iyi olacak. Çok sağlam adımlar atacaksınız arkadaşlar. Siz aranıza giren biri var. Bu kişi bildiğiniz bir kişi, biliyor musunuz? Güvendiğiniz kişilerden biri sizin özel hayatınıza müdahale etmeye çalışacak. Böyle araya girmeye çalışacak. <coughs> Buna taviz vermeyin. Buna sakın ha sakın izin vermeyin arkadaşlarım benim. Yani bir kere böyle yüzüne güldüm mü başka başka şeyler istiyorlar. Böyle işte yağ gibi de üste çıkıyorlar. Siz hayalinize ulaşıyorsunuz. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek gelişmeler var. Siz hayalinize ne yapıp ne edip ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Temmuz ayındayız. Temmuz'un sonuna doğru yaklaşıyoruz. 2025 yıldayız. Ağustos sonu Eylül başı gibi. Artık bir ferahlama geliyor size. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, rahatlatacak güzel bir ferahlama geliyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Alışamadığınız biri var. Ben bu kişiye bir türlü böyle bir alışamadım diyorsunuz. Bir iyi bir kötü, ne yaptığı ne ettiği belli değil. Patavatsız. Yani şu an biriyle tanışacaksınız ama alışamayacaksınız. Yani o kişi size göre <coughs> hiç değil. Kısa sürecek konuşmanız. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak. Göz nasıl düştü gördünüz mü? Yani göz tamamen çıktı. Gitti arkadaşlar. Bu yakındır. Hafiflemeniz, o bunalmalarınızın, daralmalarınızın gitmesi yakındır. Bakın dileğiniz çok güzel akıyor. <coughs> Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Dileğiniz çok özel, çok güzel, muhteşem akıyor, öyle söyleyeyim size. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Çok üzüldüğünüzü görüyorum ben sizin arkadaşlar. Çok üzülüyorsunuz. Böyle kendinizi çok heba ediyorsunuz. Ama artık üzülmeyeceksiniz ve kendinizi de heba etmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani üzüle üzüle <coughs> bir hal olmuşsunuz ama artık hiçbir şekilde <coughs> üzülmeyeceksiniz. Kendinizle alakalı kötü enerjileri tamamen temizliyorsunuz. Yani bu kötü enerjiler sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki. Ama siz hiç merak etmeyin. Bu kötü enerjileri tamamen temizliyorsunuz. Şu an sıkıntıya düştüğünüz bir konu var. Evle alakalı. Artık bundan çıkıyorsunuz. Yani ne konuda sıkıntıya düştüyseniz bundan tamamen bu sıkıntıdan çıkıyorsunuz, tamamen temizliyorsunuz. Burada sizi uzaktan izleyen bir bayan var. Bu bayan öyle bir bakıyor size, öyle bir bakıyor ki böyle uzaktan <coughs> sizi takip ediyor. Ne yapıyorsunuz? Kimle konuşuyorsunuz? Bu genç, zayıf bir bayan. Onu söyleyeyim. Sizden birkaç yaş büyük, esmer, kısa saçlı bir bayan. Yanınıza gelecek bir fırsat var. Direkt böyle yanınıza geliyor. Sizi rahat ettirecek, <coughs> sizi mutlu ettirecek, direkt yanınıza gelecek büyük bir fırsat var arkadaşlar bu. Aşk fırsatı. Konmamış konmamış bir anda böyle hızlı bir şekilde sizin hayatınıza konacak.
Durulmuşsunuz. O kadar çok durgunluk, üzgünlük var ki üzerinizde. Bu durgunluk gidiyor arkadaşlar. Yani üzerinizdeki bu durgunluğu tamamen atıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Bir uçak yolculuğunuz var. İki kişi gideceksiniz. Bu yolculuk size çok hayırlı gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Çok hayırlı, müthiş hayırlı bir yolculuğunuz var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bir dara düşmüşsünüz. O darlıktan çıkıyorsunuz ama. Bu darlık sizi çok yormuş, çok üzmüş. Bu darlıktan tamamen çıkıyorsunuz. Gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Beddua ettiniz mi iki kişiye? <coughs> Siz iki kişiye beddua etmişsiniz. Merak etmeyin. O bedduanız sıkıntılı bir şekilde arkadaşlar duyacaksınız. Size çektiklerini kendi çekecek. Yani kim kime ne yaşattıysa onu çekmesi lazım. Ve bu kişi de çekecek arkadaşlar. Yani size ne yaşattıysa kendi de yaşayacak. Bir yere böyle mecburiyetten gidiyor musunuz? Artık oraya gitmeyeceksiniz. Yani nereye böyle mecburiyetten dediğim gibi gidiyorsanız artık oraya hiçbir şekilde gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ya kim küsüyorsa küssün, kim darılıyorsa darılsın diyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, elinize geçecek bir fırsat var. Büyük bir para fırsatı. Bunu sakın ha sakın kaçırmayın derim arkadaşlar. Bu fırsat sizi çok yoruyor, çok da üzüyor ama kaçırmayın. Şöyle söyleyeyim, neden üzüyor? Güzel bir fırsat ama korkuyorsunuz nazar değecek diye. O yüzden üzüleceksiniz. O yüzden gelen giden fırsatları hiçbir şeyinizi anlatmayın. Şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiyle siz tekrardan bir barışıyorsunuz. Aranızdaki o kötü enerjiyi, o derdi, bu engeli tamamen aşıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Yani aranızda <clears throat> ne gibi sorun varsa o aranızdaki sorunları siz çözeceksiniz hem de tek tek. Ve bu barış daha iyi olacak sizin için. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.